Merhaba herkese, kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle e, aklınızdaki insanların gündemlerine bakacağız. Bakalım neler e, söyleyecekler. Beğenen ve abone olanlar için okumalar geçerlidir. E, ilk olarak başlayalım. Evet. Bu arada bu okuma biraz e, geç gelmiş olabilir. Çok fazla bir e, yoğunluğum var arkadaşlar. Bu yüzden e, bunlar okumalara da yansıyor açıkçası. Şimdi aklınızdaki insanın e, durumuna baktığım zaman da e, kendini çok umutsuz hissediyor. Hani böyle e, bir an olur ya, böyle kendimizi çok boşlukta hissederiz. E, hayattan bir zevk alamayız. E, duygularımızı ölçemeyiz. Yaşadığımız şeyler bize bir tat vermez. Ve kendimizi sorgularız. İşte o noktada bence. Şimdi bu kişi size karşı hep böyle tutkusal geldi ya da bunu hissettirdi. Yani kendi geliyor, varlığını belli ediyor, istiyormuş gibi ama altta e, vakit geçirmek için mi istiyor? E, gerçekten düşünüyor mu? Bu sizin için bir soru işareti kaldı. Burada bence ne hissettim biliyor musunuz? Size karşı göstermese de aslında onun için ona iyi geldiğinizi, doğru bir insan olduğunuzu biliyor. Ve size karşı bir e, yakınlık da hissediyor. Çünkü hani buradaki sarı renk biraz solar çakradan da bahseder, onu söyleyeyim. E, solar çakrası blokajlı olan insanlarda genelde bu durum çok söz konusudur. Yani kişiler özgürlüklerine ve hayatlarına düşkünlük gösterir. Ve burada yani bir yanında bir umutsuzluk varken bunu yaratan da kendisi oluşmuş aslında. Yani kendini umutsuz hissediyor ya, bunu yapan da kendisi olmuş size karşı. Onu hissettim. Ee, bir hareketlilik var gündeminde. Ee, bir ev değişikliği, yer değişikliği, iş değişikliği, evine eşya almak, evinin düzenini değiştirmek gibi bir takım gündemleri var. Ee, yani ya evdeki yeni bir eşya alımı var, evdeki düzen değişiliyor ya da bulunduğu yerle alakalı bir hareket e, söz konusu. Hani burada bir süreliğine de bir yerlere gitmek istiyor aslında.
Ve çevresindeki arkadaşları ya da ailesiyle alakalı bir takım yardımlaşmalar var açıkçası. Şimdi bu kişi hayatında birçok şey yaşamış, onu söyleyeyim. Yani yeri gelmiş çok narsizm yapmış. Yani insanlardan ziyade kendini düşünmüş. Yeri gelmiş arkadaşlarıyla çok gündemleri olmuş. Kız arkadaşı, erkek arkadaşları. İşte bu yaşadığınız ilişkide de çok karmaşık şeyler yaşamışsınız. Yani bu kişinin çevresi, e, vakit geçirdiği insanlar, size karşı narsizm davranışları, işte e, sizin üzgün olmanız, e, enerjinizi düşürmesi, aynı zamanda aranızdaki yaklaşımlar, karşı konulamaz bir çekim gibi. Yani burada geçmişte çok fazla, bu kişinin kendi hayatında da öyle, çok toksit giden bir hayat var. Ve her şey de var içinde açıkçası. Yanlışlar var, hatalar var, güvensizlikler var, yarım kalmışlıklar var, soru işaretleri var. Hani bazen insanlara böyle anı yaşamak güzel gelir. Çünkü sorumluluk almamak çok kolaydır. Hani çünkü kendi içinde mesela kendine bir gelecek göremiyorsan, bir şeyler yaşamak istemiyorsan karşındaki insana bunu veremezsin. Ve o noktada hayattayız ya. İnsanlar e, mutlu olmak ister, anı yaşamak ister, hayattan zevk almak ister ve bazı insanlar da buna yardımcı olur diyelim. Bu nokta güzeldir. Ama o hayatın içinde çok toksit şeyler geçer her zaman. Ve e, bir noktada o insanlar gerçekten mutlu olmadıklarını fark ederler. Şimdi aklınızdaki insanda da yeni bir başlangıç isteği var. Yeni bir sayfa açmak istiyor. Geçmişte olan toksit, kötü anılar, yaşanmışlıklar, huzursuzluklar, yani bunlardan uzaklaşmak istiyor aslında. Hani siz de bu durumdan yoruldunuz büyük ihtimalle. Kış aylarını verdi. Şimdi bakın, bu kış ayları içerisinde bu kişiyle alakalı gelişmeler yaşayacaksınız. Önümüzdeki süreçlerde aranızda gelişmeler olacak. Bu gelişmeler olumlu yönde gözüküyor.
Çünkü burada bir yön alma durumu var. Ya kişi kendisi bir e, temiz bir sayfa istiyor. Bakın siz ayrı, kendi ayrı. Yani kendin istediği zaman da güzel şeyler yaparsın. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Çok yoğun geldi. Evle, işle, güçle, insanlarla yoğun bir tempo şeklinde olduğunu söylüyor. Ya da kişi kendini öyle hissediyor. Hani ben çok yoğunum, her şeyle ilgilenmekten yoruldum, kafam dalgın, kendimi çok yorgun hissediyorum gibi birçok konuyla, birçok insanlarla ilgilendiğini söylüyor bu kişi. Bu yüzden e, açıkçası hayatın o zevk kısmını çok yaşayamadığını, yorulduğunu söylüyor. Bakın, size göstersin ya da göstermesin, size karşı duyguları var bu kişinin. Sizi seviyor. Ama tek de sevdiğini hissetmiyor. Yani siz de onu sevdiğinizi biliyor. Karşılıklı olarak sevgi hissediyorsunuz. Ve ya bunlar gerçek duygular. Yani altta bu kişi bu duygulardan kaçsa bile aslında size karşı bir sevgisi var. Sizi sevmiş bu kişi açıkçası. Bakın burada şimdi hani bazen şey oluyor biliyor musunuz? Hani böyle insanlar e, bir noktada konuşmayı çok sevdikleri için hani bizler burada, ki ben kendi adıma söyleyeyim açıkçası, bizler de demeyeyim. Yani hani bu alanda yüzlerce, binlerce kişilere seans veriyoruz, eğitimini almış insanlarız. Aynı zamanda benim mesela şahsi günüm sadece insanlarla konuşmakla, onları iyileştirmekle geçiyor. Bunlardan harici. Ama şurada şöyle bir algı oluşuyor mesela. Yani şunu neden söyledin, bunu niye şöyle yaptın gibi. Mesela arkadaşlar buradaki durum bir narsizm söyler. Yani şurayı okuduğunuzda eğer çevirebiliyorsanız burada bir narsizm söyler. Bakın burada da bir narsizm var. Az önce söylediğim şey. Yani hani burada sadece yeni bir başlangıç gözüküyor kısmı var. Hissiz tabii. Altta da narsizm var. Ama ben buraya baktığımda da bunu görüyorum. Yani geçmişte narsizm de geçmiş ve burada yine söylüyor. Yani hani bu kötü olan şeyler, kendi hayatı, narsizm etkisi, altta ego çalışması, yani bunu destekliyor aslında. Aynı şeyi söylüyor. Burada hisler çok önemlidir. Şimdi bu kişi aslında kendini beğenmiyor. Onu söyleyeyim.
Hayatını, dış görünüşünü, bir altta eziklik durumu var e, açıkçası. Yani insanlar bazen güzel ya da yakışıklı olabilirler ama kime göre, neye göre? Yani kişi kendini memnun mu? Kişi hayatından mutlu mu? Kişi yeteri kadar özgüvenli mi? Ki bu kişide özgüven yok. Bu yüzden altta size karşı sürekli bir dik durma isteği, sürekli size tavır koyma isteği, sürekli kendini ezdirmemek isteği. Yani sanki çok açık olsa, size her şeyi söylese altta kalacakmış gibi hissediyor. Ama ne için, yani kim için? Siz onun sonuçta hayatının bir parçasısınız değil mi? Sevdiği insansınız ama size karşı gerçekten yani güçlü duruyor. Çünkü altta bir narsizm çalışıyor diyebiliriz bu kişiyle alakalı. Ve bu da bir belirsizliğe götürüyor. Yani bakın, e, onun size düşündüğünü hissediyorsunuz bir şekilde. Bunu biliyoruz yani. Şimdi karşı taraf da size düşünüyor. Yani altta birbirinize bakıyorsunuz. Ama şöyle baktığınız zaman da hani bir gün olabileceğinizi düşünüyorsunuz ya da bu ilişki diyelim. Ama yani çok belirsiz. Yani orada var gibi yok noktası. Bakın bu belirsizlikler bu kış ayları içerisinde artık aydınlanıyor. Bu kişinin bu narsizm enerjisi de bitiyor. Yeni bir başlangıç süreci, süreci doğuyor, açılıyor. Ki ben zaten bu yıl için diyorum yani terazi aksı çalışacağı için çoğu erillerde, yani burada şimdi beyefendiler olarak da olsanız karşınızdaki hanımefendi eril büyük ihtimalle ki öyle. Ee, burada e, artık e, değişme durumu var. Yani onlar üzerine artık farklı gidişat olacak. Burada da bir ilerleme söz konusu olarak geldi bence. En azından bir hani şu ruh hali, tavrı, tutumu birazcık daha düşünmesine sebebiyet vermiş diyebilirim arkadaşlar. Tabii günün ve anın enerjisi bu şekilde. Çekmemi istediğiniz okumalar varsa yorumlar kısmına bırakın. Özel seanslar için de yorumlar kısmına bıraktığım linkten ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.